Ne iş yapıyorsun?
Hiçbir iş yapmıyorum, eğitim yok. Bir oğlum cezaevinde, bir oğlum boş, dört tane çocuk şeker acından ölüyor. Bir emekli maaşıyla iki bin lira kira veriyor. Dört tane çocuğa bakıyor. Dur ayda bir kere Allah şahidim olsun. Hiç ses çıkaran yok. Bir küme çalıyorum. Ayda maaş alanda bir küme çalıyorum. Allah şahidim olsun benim. Öldük artık. Dayanamıyoruz Erzurum'un durumu. Ey desinler Erzurum'a sahip yardım ediyor. Onun için çok kocamanlar ediyor. Fakir fukara ölüyor. Fakir ölüyor, ölüyor. Biz ölüyor sayın vekilim. İnanır mısın ölüyor? üç bin beş yüz lira emekli maaşıyla sekiz sene nüfusa bakıyorum. Nasıl durumum iyi olabilir? Nasıl ben yaşayabilirim? Bir kanser hastasıyım, şeker hastasıyım, kalp hastasıyım. Bunlarla nasıl yaşayabilirim?
Geçmiş olsun anacığım. Hepsini çözeceğiz.
Sağ ol. Oğlum cezaevinde.
Desteğiniz önemli.
Oğlum cezaevinde. on bir yıldır bir tane de mahkuma bakıyor.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
Sayın Bahçeli kocamanları çıkarttı, uyuşturucu barınları çıkarttı. Bizim çoluğumuz çocuğumuz içeride kaldı. Tayyip'e destek verdi. Ocağımızı batırdı.
Tek bir köyün ortasında bir çeşme var.
Tekman'dan Erzurum'un merkezine ne kadar sürede geldiniz? Yollarınız nasıl?
Yollarımız yollarımız kötü. Yolumuz asfalt diye gözüküyor ama asfalt değil. Yani yani gelsin görün, altyapımız yok, bir şeyimiz yok, yani hiçbir şeyimiz yok.
Peki bunun için valiliğe, e, il özel idaresine, kaymakamlığa başvurdunuz mu?
Gerçekten hiç. Vallahi gittiler, gittiler kaymakama, özel birileri de geldi.
Ne diyorlar?
Anlatsınlar beyler.
AK
Buyurun.
Sayın Vekilim, hiç kimse gelmiyor.
Parti milletvekilleri geliyor mu?
Gelmiyor. Bak anlatsın.
Miting hep geliyorlar, söylüyorlar, yaparız gideriz, yaparız gideriz. elli senedir aynısı.
Aynen öyle.
Yeni değil bu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz, biz de düşünüyoruz yani bize de hizmet gelsin, bize de yol gelsin, bize de altyapı gelsin.
Hizmet gelsin yani, bizim yolumuz olsun,
Biz de sonuçta insanız yani.
Hakkınız.
Biz vergi ödüyoruz efendim.
Hiçbirimiz gelmiyor.
Biz de vergi ödüyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne biz de vergi ödüyoruz. Biz neden sıkıntı çekelim?